Videoya geçmeden önce sizlere bir duyurumuz var arkadaşlar. YAZILIYA HAZIR MISIN kanalı olarak çok uğraştık, çok çabaladık ve sonunda hayalimiz olan sadece gerçek yazılı örneklerinden oluşan Yazılı Deposu adındaki kitabımızı piyasaya çıkardık arkadaşlar. Şu an için 5. sınıftan 11. sınıfa kadar kitaplarımız mevcut. Her yazılı dönemine uygun olacak şekilde tüm derslerden 3'er yazılı örneği sizleri karşılıyor. İlk başta gördüğünüz gibi burada kısa bir konu anlatımı veriyoruz. Sadece işinize yarayacak bilgilerden oluşuyor. Ardından da MEB müfredatına uygun olacak şekilde yazılı sorularımızı hazırladık arkadaşlar. Kitaplarımızı kitapişler.com adresinden yazılı 5 indirim koduyla %5 indirimle beraber temin edebilirsiniz veyahut da işler şubelerinden gene alabilirsiniz. YAZILIYA HAZIR MISIN kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 7. sınıflar 1. dönem 2. sosyal bilgiler yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla yazılı sorusu için yazılayım.net adresimize uğrayabilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Coğrafi keşiflerin Osmanlı Devleti'ne etkisini ekonominin gelişimi açısından değerlendiriniz deniliyor. Bildiğiniz gibi coğrafi keşiflerle beraber yeni ticaret yolları bulundu arkadaşlar. Atlas Okyanusu limanları gibi ve bu sayede de Osmanlı elinde bildiğiniz gibi gene limanlar var, önemli yollar var. Bunlar nedir? İşte baharat yoludur arkadaşlar. Bu gibi yollar, Osmanlı'nın elindeki yollar önemini yitirdi. Önemini yitirmesiyle beraber Osmanlı ekonomisinin coğrafi keşiflerle beraber olumsuz etkilendiğini söyleyebiliriz. O zaman buraya ne yazacağız? Coğrafi keşiflerle diyelim. Coğrafi keşifler ile, K küçük tabii ki, keşiflerle yeni ticaret yolları keşfedildi. Yeni ticaret yolları bulundu. Yolları bulundu. Böylece Osmanlı'nın elindeki ticaret yolları önemini yitirdi. Yolları önemini yitirdi. Şöyle ki önceden mesela atıyorum bir yerden başka bir yere gitmek için sadece bir yol vardı ve o yol Osmanlı Devleti'ne aitti atıyorum. Artık coğrafi keşiflerle beraber yeni yollar keşfedildi. Yeni yolların keşfedilmesiyle beraber artık sadece o Osmanlı'nın elindeki yol kullanılmamaya başladı. Başka yollar geliştirildi. Bu sayede de arkadaşlar Osmanlı ekonomisinin olumsuz etkilendiğini söyleyebiliriz. Çünkü o ticaret yollarından gelir elde ediyor, vergi alıyor gibi gibi. Ondan dolayı bizim için Osmanlı Devleti için olumsuz bir sonuç. Hemen ikinci sorumuzda devam edelim. Reform hareketlerinin Avrupa'da skolastik düşüncelere etkisi nasıl olmuştur açıklayınız denilmekte. Reform hareketleriyle bu zamana kadar sorgulanamayan kilise ve din adamlarının cennetten arsa satmak gibi, işte kişileri dinden çıkarmak, aforoz etmek gibi skolastik düşüncelere baş kaldırılmıştır arkadaşlar. Ve bu olumsuz durumlar sorgulanmaya başlayınca skolastik düşünceler de zamanla yok olmaya başlamıştır. Yani reform dediğimizde aklımıza din gelecek. Dinle alakalı, Hristiyanlıkla alakalı, kilise ve din gelecek. Reform deyince kilise ve din.
Rönesans deyince bilim, sanat, felsefe gelecek. O zaman şöyle diyelim. Reform hareketleriyle beraber cennetten arsa satmak, kişiyi dinden çıkarmak gibi skolastik düşünceler önemini yitirdi. Düşünceler önemini yitirdi diyelim. Din ve kilise sorgulanmaya başlandı. Sorgulandı şeklinde söylemiş olalım. Reform hareketleri daha çok kilise ve din arasındadır. Hristiyanlıkla alakalıdır. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Üçüncü sorumuz, aydınlanma çağı bilim insanlarına örnekler vererek bu dönemin bilimsel gelişmelere katkılarını yorumlayınız denilmekte. Aydınlanma çağı her şeye akıl, deney ve aynı zamanda gözlem ile bakılmaya başlandığı, yani pozitif düşüncelerin ve bilimin gelişmeyi gösterdiği önemli bir dönemdir diyebiliriz. Hemen diyelim, aydınlanma çağı her şeye bilim, deney ve gözlem ile bakıldığı dönemdir diyebiliriz. Ve bu dönemde önemli bilim insanları yetişmiştir. Adlarını siz de biliyorsunuz. Newton, Kepler, Galileo gibi bilim adamları yetişti diyebiliriz arkadaşlar. Aydınlanma çağında her şeye neyle bakılıyor? Bilim, deney ve gözlemle bakılmaktadır. Akıl, işte gene buraya akıllı da ekleyebiliriz. Akıl, deney, gözlem, bilimle bakıldığından dolayı bu döneme aydınlanma çağı denilmiştir ve önemli bilim adamları da Newton, Kepler, Galileo olacaktır arkadaşlar. 4 ile devam edelim. Osmanlı Devleti'ndeki hoşgörü kültürünü insan haklarına katkıları açısından değerlendiriniz denilmektedir. Osmanlı Devleti'nde şöyle bir hoşgörü politikası vardı. Osmanlı Devleti bir yer fethediyorsa o fethettiği yerdeki insanlara asla ve asla ne yapmazdı? Zorbalık yapmazdı. Yani kesinlikle Müslüman olacaksınız veya işte ülkemden gideceksiniz, buranın yeni sahibi benim dememiştir arkadaşlar. Hiçbir zaman aksine istimalet politikası uygulamıştır. Hoşgörü anlayışı uygulamıştır. O da ne demektir? İster Müslüman olsun, ister gayrimüslim olsun, fethedilen bölgelerde insanların inançlarına, kültürlerine, konuştukları dillere dokunulmamıştır, saygı gösterilmiştir. Özgürce insanlar istedikleri dillere dilde konuşmuşlardır, istediği inançlara inanmışlardır arkadaşlar. Yani bu imkanı Osmanlı Devleti onlara sunmuştur. Bu da insan haklarının gelişimi açısından önem arz etmektedir. Osmanlı Devleti, şöyle diyelim, devleti istimalet veya parantez içinde hoşgörü diyelim, hoşgörü politikası, istimalet politikası ile fethedilen yerlerdeki insanlara, insanların inançlarına, dinlerine ve dillerine saygı göstermiştir, hoşgörü göstermiştir. Saygı göstermiştir. Böylece insan haklarını olumlu olarak geliştirmiştir. Geliştirmiştir veya olumlu bir etkisi olduğunu buradan da ifade edebiliriz. İstimalet politikası Osmanlı Devleti için çok önemlidir. Aynı zamanda fethedilen yerlerdeki kalıcılığı da sağlamıştır diyebiliriz. Çünkü şöyle düşünün. Osmanlı Devleti bir yer fethediyor. Orada hoşgörülü olduğu için insanlar Osmanlı Devleti'ne bir samimiyet, bir sevgi hissetmekte. Hani onlar bize dokunmuyor, işte biz de kendi halimize takılalım, edelim, kendi inancımızı yaşayalım demekteler. Böylece hani bir isyan çıkarmıyorlar, etmiyorlar. Böylece Osmanlı Devleti o dönemde kalıcı fetihler gerçekleştirmiş oluyor arkadaşlar. Bu da gene önemlidir, sorulabilir. Beşinci sorumuz. Yukarıda anlatılan parçanın ana fikri sizce ne olabilir? Okuyalım metnimizi. Osmanlı Devleti'nde bir gün postacı yüklü miktar parayı kendisine verilen adrese götürmek üzere yola çıkmıştır. Verilen adrese geldiğinde parayı içine koyduğu çantanın yanında olmadığını fark etmiştir. Telaşla geldiği yoldan geri dönen postacı bir yandan da yoldaki adamlara bir çanta bulup bulmadıklarını sormuş. Daha sonra dinlenmek üzere bir kahvehaneye uğradığını hatırlayınca hızlıca oraya gitti. Kahveci postacıyı görünce geçen geldiğinde burada bir çanta unuttuğunu ve çantanın burada olduğunu söyleyince postacı da çantayı koyduğu yerde hiç dokunulmamış olarak bulmuş oldu. Ana fikrimiz nedir burada? Buradaki ana fikrimiz şu olacaktır. Hani Türklerde bir güvenilirlik söz konusudur. Sen oraya çantanı da bıraksan içine paralar dolu da olsa başka bir Türk gelip senin o çantana dokunmaz arkadaşlar. Sadece sahibinin gelip almasını beklemektedir. Günümüzde de zaten böyle gerçekleşiyor. Yani böyle olmasını umuyoruz. Tabii aramızda kötü niyetli insanlar var arkadaşlar ama çoğunluğun bu yönde güvenilir olduğunu ben düşünmekteyim. Ana fikrimiz ne olabilir? Türkler oldukça güvenilir insanlardır diyebiliriz. Yani Osmanlı Devleti ile alakalı bahsedildiği için böyle yazalım. Türkler oldukça güvenilir insanlardır.
Güvenilir insanlardır. Burada hani sizce dediği için tabii kendi yorumunuza doğru olacaktır. Bu benim basit bir şekilde düşünmüş olduğum bir yorumdur arkadaşlar. Gene sizin kendinize göre cevaplarınız da vardır. O zaman kendinize göre olan cevapları da yorumlar kısmına belli etmeyi unutmayın. 5. soru işte benim cevabım şu şu şeklinde ifade edebilirsin. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Sizler için emekler gösteriyoruz. Emeğimizin karşılığında bizlere abone olup videolarımıza like atarak gösterebilirsiniz. Bizi çok mutlu edersiniz. 6. sorumuza devam edelim. Lale Devri ıslahatlarından 4 tanesini yazınız denilmekte. Lale Devri de Osmanlı Devleti için önemli bir dönemdir. Arkadaşlar bu dönemde Osmanlı Devleti zevk sefa içinde geçirmiştir. Herhangi bir çalışma yapmamıştır, savaş yapmamıştır. Hani bu dönem biraz da böyle duraksama dönemi gibi ifade edilebilir. Herhangi bir şey yok, bir gelişme yok. Sadece olağan şekilde gidiyor. Halk da kendini böyle bilme sanata adıyor arkadaşlar. Rahatlığa adıyorlar. Bu şekilde bir dönem olduğunu söyleyebiliriz. Islahatlara hakkına gelecek olursak ilk kez çiçek aşısı yapıldı diyebiliriz. İlk kez çiçek aşısı yapıldı. Çiçek aşısı bu dönemde yapıldı. İkinci olarak ilk kez Avrupa'da geçici elçilikler açıldı diyelim. İlk kez Avrupa'da, büyük yazalım, Avrupa'da geçici elçilikler açıldı diyelim. Sonra C'de ne diyelim? Matbaa ilk kez bu dönemde geldi diyelim. Matbaa ilk kez bu dönemde geldi. Bu dönemde geldi. Yani öyle Lale Devri öyle bir dönemdi ki herkes Batı'ya özeniyordu. Batı özenticiliğiyle geçen bir dönemde diyebiliriz. Tulumbacılar adında itfaiye örgütü kuruldu. Tulumbacılar adında, şu anki itfaiye örgütünün başı gibi düşünebilirsiniz. Adında itfaiye örgütü kuruldu. Kuruldu diyebiliriz. Bu şekilde Lale Devri bizler için önemli bir dönemdir. Buraya yıldız atalım. Daha 5-6 tane daha ıslahatlarımız tabii ki de olacaktır. Onları da bilmekte fayda var. Araştırıp öğrenebilirsiniz. 7. Tanzimat ve ıslahat fermanlarını açıklayınız denilmekte. Tanzimat fermanını açıklayacak olursak Padişah Abdülmecit kendi isteğiyle tüm vatandaşlara bazı haklar vermiştir. Bu haklara padişah dahil herkesin uyması gerekmekte. Bunun kanun üstünlüğü gibi kabul edildiğini de göstermektedir diyebiliriz. Hemen padişahın adını yazalım. Padişah Abdülmecit. Abdülmecit vatandaşlara Vatandaşlara bazı haklar tanıdı. Haklar tanıdı. Bu haklar işte bu yasalar arkadaşlar padişahın dahi uyması gereken yasalardı. Bunun kanun gibi bir üsteliğinin olduğunu söyleyebiliriz. Bunun kanun gibi bir üstünlüğü vardı. Üstünlüğü vardı şeklinde söylemiş olalım. Islahat Fermanı'na gelecek olursak Avrupa'nın özellikle azınlıkları Osmanlı'dan koparmak amacıyla yaptıkları baskından dolayı Padişah Abdülmecit gene aynı şekilde sadece azınlıklara Tanzimat Fermanı'nın devamı niteliğinde haklar vermiştir. Abdülmecit sadece azınlıklara dediğimiz gibi Tanzimat Fermanı devamı niteliğindeki haklar tanımıştır. Azınlıklara Tanzimat Fermanı'nın devamı niteliğindeki haklar tanımıştır. Haklar tanımıştır. Neden tanımış peki bu hakları? Çünkü iç karışıklığın çıkmasını önlemek için. Avrupalılar azınlıkları özellikle koparmak istiyor. Yani bir karışıklık, bir isyan çıkmasını istiyorlar. Bu da Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkileyeceği için Padişah Abdülmecit de Tanzimat Fermanı'nda vermiş olduğu hakları bu sefer azınlıklara devamı niteliğinde sunmaya başlıyor Islahat Fermanı ile birlikte. 8. Nüfusun dağılışına etki eden beşeri faktörleri yazınız deniliyor. Beşeri faktörler yani insan etkisiyle oluşan faktörlerdir diyebiliriz. Sayacak olursak sanayiyi söyleyebiliriz. Örnek verecek olursak da Marmara bölgesinde sanayi gelişmiştir ve nüfusun dağılışı orada oldukça fazladır. Onun haricinde ülkemizin doğu taraflarına sanayi gelişmemiştir. Bundan dolayı da nüfusun dağılışı azdır diyebiliriz. Sonra tarımı söyleyebiliriz. Tarım da gene aynı şekilde nüfusun dağılışını etkilemektedir. Örnek verecek olursak Adana ve çevresinde verimli araziler vardır. Bu sayede orada tarım fazladır ve bundan dolayı da orada tarım yapabilmek için, insanlar geçimlerini sağlayabilmek için orada yoğunlaşmışlardır diyebiliriz. Ayrıyeten mevsimlik işçiler mevzusu da var. Mevsimlik işçiler de gene tarım yapılan arazide gelmekteler ve nüfusun dağılışına geçici sürede olsa, kalıcı olmasa da bu şekilde etki etmektedirler arkadaşlar. Ayrıyeten ulaşımı söyleyebiliriz. Gene aynı şekilde Marmara ve ülkemizin doğusunu, Doğu Anadolu'yu, Güneydoğu Anadolu'yu kıyaslayabiliriz. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerimiz yüksek arazilerdir ve ayrıyeten dağlık araziler olduğundan dolayı da engebeli araziler oldukça fazladır ve bu sayede ulaşım da oldukça zordur. Ulaşımın zor olmasıyla beraber insanlar orayı tabii ki de tercih etmemeye başlıyorlar arkadaşlar. Çünkü siz bir yere gideceksiniz, ulaşımı zor. İşte köyde, orada bir köyde, dağlık bir arazide yaşıyorsunuz atıyorum. Hastalandınız, karınız hamile, işte doğurması gerekiyor bir anda. Hani oraya ambulans da zor gelir, başka bir şey de zor gelir. Kendinize gidemezsiniz. O yüzden tercih açısından, nüfus yerleşme açısından pek tercih edilmemektedir. Ayrıyeten turizmi söyleyebiliriz. Turizm bölgesi olmasıyla beraber insanlar oraya yatırım yapmaktalar. Nereye? Antalya'ya örnek verecek olursak. Antalya turistik bir arazi, turizmin geliştiği bir yer. Bundan dolayı iş adamları oraya gelir, ne yapar? Yatırım yaparlar, otel dikerler. Sonra otelde çalışan işçiler gene o bölgeden seçilir vesaire. Bu da gene nüfusun dağılışını etkilemektedir. Ve ayrıyeten ticareti de söyleyebiliriz. Gene ticaretin yapıldığı yerlerde, yani sanayiyle bunu bağdaştırabiliriz aslında, şu şekilde bir ilişki olmuş olsun. Ticaretin çok olduğu yerlerde gene nüfusun dağılışının da çok olacağını söyleyebilmekteyiz. 9. Ülkemizde dağlık ve engebeye bağlı olarak yerleşmelerin az olduğu yerleri yazınız denilmekte. Daha çok ülkemizin doğu tarafları demiştik. Hani bundan dolayı da yani Karadeniz'in doğusunda söyleyebiliriz. Doğu Karadeniz, yani gene ülkemizin doğusunda kalmakta. Yani Karadeniz'in doğusu ülkemizin de gene bir nevi doğusu olmuş oluyor. Engebelik dağlık araziler fazla olduğundan dolayı burada yerleşmelerin, dağılışların az olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde Batı Karadeniz için de bunu söyleyebiliriz. Karadeniz genel olarak dağlık ve engebeli bir arazidir. Dediğimiz gibi ulaşım zor olacaktır buralarda. Yani tarım da yapılmaz böyle bir arazide. Ondan dolayı da bu etkilerden dolayı yerleşimin az olduğunu söyleyebiliriz. Sonra Yıldız Dağları'nı söyleyebiliriz. Yıldız Dağları'nın çevresi. Yine orası da engebeli ve dağlık araziler olduğundan dolayı yerleşim azdır. Gene Muğla, hani Ege bölgesi civarlarında Muğla Menteşe yöresini söyleyebiliriz. Orası da dağlık engebeli araziler olmasından ötürü nüfusunun az olduğunu söyleyebiliriz. 10. ve son sorumuz. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde uygulamış olduğu istimalet politikasının devletin hoşgörü anlayışı doğrultusunda değerlendiriniz denilmekte. Bakın az önceki sorumuzu açıklamıştık, gene karşımıza geldi. Buradan da ne kadar önemli bir konu olduğunu da anlayabiliriz. İstimalet politikası Osmanlı Devleti'nin hoşgörü politikasıydı. Burada da anlatıldığı gibi istimalet politikası ile fethedilen yerdeki insanlara hoşgörü gösterilmiştir. Hoşgörü gösterilmiş. Orada da yaşayanlara baskı kurulmamıştır. Baskı kurulmamış. Hani sen yok illa Müslüman olacaksın, illa Türk olacaksın falan gibi gibi ifadelere hiç yer verilmiş mi? İşte illa Türkçe konuşacaksın söz konusu değil. Saygı duyulmuştur. Saygı duyulmuş ve böylece kalıcı fetihler gerçekleşmiştir. Kalıcı fetihler Gerçekleşmiştir. Hani oradaki insanlar da bu hoşgörüyü görüyorlar ve şikayetçi olmuyorlar. Böylece de isyan yapmıyorlar, azgınlık, taşkınlık çıkarmıyorlar arkadaşlar. Bu şekilde ifade edebiliriz. Videomuz burada bitti. Ayrıca ben sizlere bir soru sormak istiyorum. Bu da ödüllü soru adında bir sorumuz olsun. Sizlere sormuş olduğumuz cevabını yorumlar kısmına lütfen eklemeyi unutmayalım. Bu soru hakkında tartışmanızı ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hani böyle interaktif bir çalışma olsun istedim. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. İlk başta dediğimiz gibi kitaplarımızı temin edebilirsiniz. Ayrıyeten ücretsiz bir şekilde yazılıdayım.net adresimizden yazılı örneklerini de çözebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.